Yapsın? Ezberlesin mi anasını satayım?
Bizlere yansıtan ve ön yargılarımızı kıran Tuğkan Elraenn Gönültaş kim ki?
Kim ki Elraenn yani? Aslında onda kim ki yani?
Başarılı YouTuber ve Twitch yayıncısı Tuğkan Gönültaş, 1987 yılında İstanbul'da doğdu ve büyüdü. Yeditepe Üniversitesi Endüstri Ürünleri ve Tasarımı bölümünden mezun oldu. Okul hayatında da aktif olan Tuğkan, Güzel Sanatlar Fakültesi Öğrenci Başkanlığı ve Üniversite Saymanlığı yapmıştır. Okul hayatının hemen ardından bir yıl Amerika'da yaşadıktan sonra askerlik yapmak için Türkiye'ye döndü. Vatani görevini tamamladıktan sonra kendisine özel bir tekstil markası oluşturup iş dünyasına adım attı.
Elraenn Ban.
Daha sonrasında ise oyunculuk ve tiyatro üzerine eğitim aldı. Gaye Sökmen Ajansı'nda yer alan ve birçok oyunculuk teklifi gelmesine rağmen oyunculuk yapmak istemediği için bu teklifleri geri çevirmiştir. 1999 yılından beri bilgisayar oyunları oynayan Tuğkan Gönültaş, Twitch üzerinden Elraenn ismiyle yayın hayatına adım attı. Egzotik hayvanlara olan yoğun ilgisinden dolayı bir süre sonra Karınca Çiftliğim isimli YouTube kanalını kurdu ve egzotik hayvanlarla ilgili videolar paylaşmaya başladı. Çok küçük yaşlardan itibaren egzotik hayvanlara karşı olan ilgisi ilerleyen yıllarda hobinin de ötesine geçti.
9. ayınız kutlu olsun abi.
Karınca Çiftliğim kanalı günümüzde 500 binin üzerinde aboneye sahip. Karınca
1,5 yıldır içerik çekemiyorum. O 1 milyon olmuştu.
Çiftliğim kanalında ilk dönemlerde karıncalarla ilgili bilgi paylaşımı yapmış olsa da ilerleyen dönemlerde birbirinden farklı birçok egzotik hayvanı besleyip onların videolarını kaydetmeye başladı.
Her türlü olurdu bu arada ya, çok rahat.
Karınca türlerinin yanı sıra tehlikeli olmayan ve tecrübe sahibi olduğu tüm canlıları besliyor. Kurmuş olduğu deniz akvaryumu ve bitki akvaryumunda beslediği piton, tarantula türleri, yılan türleri, çıyan, kurbağa ve benzeri birçok farklı türle takipçileri tarafından ilgiyle izlenmekte. Özellikle bu hayvanları beslerken yapmış olduğu çekimlerde hayvanlara karşı kullandığı afiyet olsun kardeşim, dostum ve arkadaşım gibi seslenmesi de onlara ne kadar değer verdiğini ve samimi olduğunu göstermekte. Ayrıca biz izleyicilere de ayrı bir keyif katmakta. Karınca Çiftliğim kanalında yayınladığı bu videoların asıl amaçlarından biri de ülkemizde hayvanlara, özellikle sürüngen ve egzotik türlere olan önyargının, yanlış bilgilerin giderilmesi, doğru bilgileri insanlara aktarmak ve dünya çapında yaygın olan bu hobinin sorumluluk duygusunu kazandırmaktır.
Helal olsun.
Hobi olarak yaptığı paylaşımların ardından özellikle birçok canlıya karşı önyargılı olan insanların da fikirlerinde, düşüncelerinde ve bakış açılarında önemli bir değişiklik olması onu oldukça mutlu etmekte. Karınca Çiftliğim ile tanışmadan önce insanların örümcekleri, akrepleri ve benzeri türleri görür görmez öldürmeleri, Karınca Çiftliğim kanalını izledikten sonra ise günümüzde artık onları yakalayıp doğaya saldıklarını açıklamaları da yaptığı işin nedenle önemli olduğunu
Delikanlı çocukmuş. Bir dakika dur, şunu bir mıhlayacağım. Bir saniye durun. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Deniz. Bak yaklaşık olarak 27 defa çok yavaş konuşuyor diye spam atmışsın. Bak 27 çok yavaş konuşuyor. Ya abi çok yavaş konuşuyor. Çok çok yavaş konuşuyor. Çok yavaş konuşuyor. Çok yavaş konuşuyor. Sinir oldum. Çok yavaş konuşuyor abim ya. Çok yavaş konuşuyor. Of aga çok yavaş konuşuyor. Hasta mısın oğlum? Anladık amına koyayım.
göstergesi. 2018 yılında JTG TV'nin Noobstar yarışmasına katıldı ve erişmek istediği kitleye daha hızlı bir şekilde ulaştı. Yapmış olduğu kaliteli yayınlarla kitlesini her geçen gün hızla arttıran Tuğkan Gönültaş, Noobstar'dan sonra tekrardan JTG'nin House of Gamers yarışmasına katıldı. Her iki yarışmada da oldukça güzel kitle kazandı ve artık Twitch'in vazgeçilmezlerinden biri oldu. Ayrıca şöhret fitilini ateşleyen Noobstar'a 3. sezonunda jüri olarak geri dönüyor.
Oha bayağı güncel.
Tuğkan Gönültaş'ın Twitter hesabında 57.000, Instagram hesabındaysa 570.000 takipçi bulunuyor. Tuğkan Gönültaş'ın iki tane YouTube kanalı var. Bunlardan bir tanesi Twitch videolarını paylaştığı ve 460 binden fazla abonesi olan Elraenn isimli YouTube, 139 binden fazla abonesi olan Karınca Çiftliğim isimli YouTube kanalı. Ve burada da biraz önce bahsettiğimiz egzotik hayvan videolarını paylaşıyor. Tuğkan Gönültaş'ın sürekli yayınlar yaptığı Twitch kanalındaysa 1 milyondan fazla takipçisi bulunuyor. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz
Instagram F. Bu arada bayağı araştırmışlar. Bayağı detaylı video olmuş. Ellerinize sağlık arkadaşlar. <clears throat> Yani harbiden ya takıldı, yavaş konuşuyor yavaş konuşuyor. Ne yapsın kız yani, şöyle mi konuşsun?
izlerken yapmış olduğu çekimlerde hayvanlara karşı kullandığı afiyet olsun kardeşim, dostum ve arkadaşım gibi seslenmesi de onlara ne kadar değer verdiğini ve samimi olduğunu göstermekte. Ayrıca
Dur bakayım doğru bir... <laughs>
biz izleyicilere de ayrı bir keyif katmakta. Karınca Çiftliğim kanalında yayınladığı bu videoların asıl
Evet bu daha doğru bir yazmış bu arada. Şu 1.25 bakayım.
amaçlarından biri de
Abi daha iyi oldu sanki.
Evet daha iyi oldu.
ülkemizde hayvanlara, özellikle sürüngen ve egzotik türlere olan önyargının, yanlış bilgilerin giderilmesi, doğru bilgileri insanlara aktarmak ve dünya çapında yaygın olan bu hobinin sorumluluk
Daha 35 kere yapması saçma dedik.
Evet. Daha iyi oldu. Teşekkür ederiz kendisine de kanala da.
Abi
Efendim?
bir burada bakabilir misin?
Burada mı?
Evet.
Bakıyorum.
Ama yayına verme.
Yayına vermeden şunları bir halletme şansın var mı?
Hangileri?
3 tane var orada.
Bir dakika bakıyorum.
Ekranı kapat abi.
Arkadaşlar bu çok önemli. Bunları halletmem gerekiyor.
4 taneymiş abi.
Bir saniye.
<laughs> Şimdi bir daha açayım işte.
Yok yok, kapattırdım ekranı.
Şş, diğerlerini bir kontrol etsenize.
Lanetlendik ya.
Bizde sıkıntı yok.
Hepsini kontrol edin. Nasıl oldu?
Hepsi olmuş gibi abi.
Tamam o zaman yayınıma dön.
Zaten çok rahat abi.
Eline sağlık abi.
Son 24 saat yapıyoruz, çıkıyor.
Tamam. <clears throat>
Evet.
Arkadaşlar sesi kapatmak zorunda kaldık. O yüzden affedin. Kört müsün? Kört öyle değil kardeşim. Demek ki buraya geldin ha. Seni uzun zamandır bekliyordum.
Kurt.
Hadi gel buraya.
Wow.
Kurt.
Canımsın. Bir diş alayım mı? <laughs>
Ben Hatice'ye dön.
Gibi ham.
Hatice.
O çocuğu banlasanıza herkesten. Şu son attığın, bırtı attığın. Onların hepsini banlayın abi. Şu Ray Quartz, Urak Karadağ.
Okey.
Okey.
Bunların hepsini banlayın. Bütün Twitch'ten banlayın amına koyayım.
Bye bye. El salla 3.
Harbi kötü niyetli göt verenler ya. Başka hiçbir şey değil. Orospu çocukları. Evet şimdi. Hadi girelim server'a bakalım ya.
Okey, bir sorayım aşağıya.
Tamam siktir et boş ver. Onları da banlayın geçsin. Bıktık ya. Böyle pis herifler ya.